Sivas İrade Ana Haber Bülteni'nden herkese iyi akşamlar sevgili izleyenler. Tarih 1 Kasım 2023. Ben Ayşegül Kuşkaya. Bugünün güncel sıcak gelişmelerini aktaracağız. Sivas'ta kamu kurumlarında müdür değişiklikleri devam ediyor. İlimizde en son Sağlık İl Müdürlüğü'nde meydana gelen müdür değişikliğinin ardından şimdi de gözler Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'ne çevrildi. Kurumda 2016 yılından bu yana müdür koltuğunda oturan Seyit Yıldız'ın yerine yeni bir ismin atanmasının gündemde olduğu öğrenildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda söz alan AK Parti Sivas Milletvekili Rukiye Toy, Türkiye olarak mazlumların umudu, zorbaların kabusu olmaya devam edeceğiz dedi.
Binlerce yıla uzanan devlet geleneğimizde kurduğumuz son devletin Cumhuriyetimizin 100. yılını idrak ediyoruz. Bu vesileyle milli mücadelemizin ve Cumhuriyetimizin kahramanlarını ve şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Metehan'dan Alparslan'a, Osman Gazi'den Fatih'e ve nihayet bir asır önce kazandığımız zaferin ardından Cumhuriyetimizi kuran Atatürk'e kadar tüm kahramanlarımızı saygıyla yad ediyorum. Ülkemiz tarih boyunca kimsesizlerin kimsesi, sahipsizlerin sahibi her zaman beklenilen olmuş, hem ulusal hem bölgesel hem de küresel ölçekte toplumların barışı ve huzurundan yana hareket etmiştir. Bugün de insanlık tarihinde eşine az rastlanacak bir mezalimi yaşatan terör devleti İsrail'e ve destekçilerine karşı Gazze için insan hakları, uluslararası hukuk ve diplomatik açıdan en doğru yaklaşımı ve çabayı 21. yüzyılın lideri Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde ülkemiz ortaya koymaktadır. Türkiye olarak mazlumların umudu, zorbaların kabusu olmaya devam edeceğiz.
Sivas Belediyesi'nin Ali Baba Kılavuz bağlantı yolunda sürdürdüğü çalışmalar aralıksız sürüyor. Altyapı çalışmalarının tamamlandığı projede devam eden üst yapı çalışmalarını yerinde inceleyen Belediye Başkanı Hilmi Bilgin, İnşallah sezonumuz kapanmadan yolumuzu hizmete açmış olacağız dedi.
Yine ulaşım projelerini önemsiyoruz. Bu projenin yanı sıra diğer bölgelerde, şehrin farklı bölgelerinde de yine yol çalışmalarımız devam ediyor. Tapu kavşağı olarak bilinen İstiklal alt geçidinin o kısımdaki Gökçekler Caddesi'ni de inşallah en kısa zamanda hastaneye direkt girecek şekilde bağlantıyı tamamlamış oluyoruz. Yine Numune Hastanesi üst geçit çalışmalarımızda ilk etapının tamamlanması noktasında son aşamaya geldik. Mahmut Özdemir Caddesi, üniversiteyi TOKİ'ye, İşhan TOKİ'ye bağlayan Caddeyi yine nitelikli bir bulvar haline getiriyoruz. Ve Lokman Hekim Caddesi'nde inşallah en kısa zamanda bitirerek hizmete sunmuş olacağız. Bu projeler tamamlandığı zaman şehre hem yeni yaşam alanları, yeni bağlantı yolları açmış olacağız, hem de trafik sorununu uzun vadede çözecek, kısa vadede çözecek, uzun vadede sorun yaşatmayacak projelerde birer birer hayata geçirmiş olacağız. Ben şimdiden bu kazandırmış olduğumuz projelerin şehrimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Emek veren tüm ekibimize de teşekkür ediyorum.
Elinize sağlık.
Güzel oldu mu?
Başlarına nurlar üzerine.
Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nde öğrenim gören 88 öğrenci yemekhanede yedikleri yemekten dolayı zehirlendi.
Sağ olun.
Nasıl oldu anlatabilir misiniz? Ne yediniz?
Tavuk yedik. Zaten yemekhaneye girişimiz. Olayı başından anlatayım ben. Arkadaşlarla beraber yemek yemeye gittik. Gittiğimizde zaten çok ağır bir koku vardı. Neyse bulaşıkhane falan geliyordur diye Allah etmedik. Gittik. Yemeklerimizi aldık. Orada tavuk vardı. Ondan sonra Bulgur pilav vardı.
Bulgur vardı. Meyve suyu falan.
Meyve suyu vardı. Bir tane yayla çorbası vardı. Diğerinde bir şey yok da tavukta bir iki lokma aldık. Çok kötü bir koku vardı zaten arkadaşlar dedik yemeyin. Yani 2-3 tane yememiz bile arkadaşı bu hale getirdi.
Nasıl başladı? Yedikten sonra ne oldu?
Yedikten sonra karın ağrısı, bir de ishal. 8 saat kadar bir şey yoktu ama ondan sonra gece sabaha kadar çıkamadım yani.
İsim soyisim ne?
Mehmet Secok Bahçeli.
Sizin neydi isim soyisim?
Vermek istemiyorum.
Evet.
EMS Yapı Sivas Spor rotayı kupaya çevirdi. Yiğidolar yarın 3. Lig takımlarından Artvin Hopa Spor ile karşı karşıya gelecek. Kırmızı beyazlı ekip saat 13'te başlayacak olan maça tur atlamak için çıkacak. Haberlerimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.